Günde 5 nargile satan kafeyi devralıp 200 nargileye çıkarmaya çalışıyorum 1.Gün. Güne dün gece sözleşmeleri yaparken getirip içtiğimiz nargileleri yıkamakla başlıyorum. Nargileleri yıkarken tezgahı gösteriyorum şu an. Maalesef tezgah içler acısı. Lüleler, tepsiler, marpuçlar her yere dağılmıştı. Yaklaşık burayı 3-4 saat temizlemiştim ama hiç bitmeyecek gibiydi. Ortalığı temizlerken eski işletmecilerden kalan işime yarayacak lüleleri ilk önce içindeki tütünleri söküp sonra güzelce bir kaynar suda kusturuyordum. Burada da ana hesabımız olan Ceylan Nargile'de kafenin start verdiğini ama şu anlık demo halinde olduğumuzu bildirmek için bir story atıyordum. Story'den hemen sonra müşterilerimiz bir bir gelmeye başladı. Burada Ercan abim bana yardıma geldi ve okey masaları yavaştan dolmaya başladı. Bir yandan müşterilerle uğraşırken bir yandan da eski püskü olan tütün kutularını çöpe atmakla işe devam ediyordum. Çöpe attığım kaplar yerine Nazmi abim Eminönü'nden kaplar getirdi ve tütün isimlerini yazıp üstüne yapıştırdım. Müşteriler gelmeye başladıkça paslı eski takımları kaldırıp yerlerine hemen yeni takımları getirttim. Burada da premium ürünlerimiz olan yeni nargile tütünlerini kaplarına boşaltıp müşterilere servis etmeye hazırlanıyordum. İstediğimiz takımların gelmesiyle biraz daha cesaret kazanıp daha özverili bir şekilde takımları müşterilere servis etmeye başladık. Aksesuar mağazamız olan Ceylan Nargile'de kargoları bitiren yeğenim Barış hemen gelip nargile takımlarını kurmamda bana yardımcı oldu. Burada da etrafı gösteriyorum böyle takımları yaparken. Bu da yeni premium takımlarımızın mekanın ortasında göstermiş olduğumuz hali. Burada da kedicik var. Miau. Devraldığımız zaman sudan başka bir şey olmayan dolabı meşrubatla donatıp müşterilere hazır hale getirdik. En son toyken medresede 22 yıl önce nargilecilik yapan abim bile burada nargile tezgahına girdi ve nargileleri hazırlamaya başladı. Yıllardır ilk şubemizde her gün onlarca kez yaptığımız nargile servisi bugün her nargilede bize daha farklı hissettiriyordu. Bizim için yeni bir başlangıçtı. Ve burada da adisyon sistemimiz hazır olmadığı için günlük sattığım nargile adetini hesaplıyorum. Hazırsanız söylüyorum. İlk gün toplam 24 nargile sattık. Bakalım 200 nargileye ne zaman ulaşacağız?